Zerdeçal, özellikle ileri yaştaki bireyler için doğanın en güçlü şifalı baharatlarından biri olarak uzun süredir övülüyor. İçeriğindeki etken madde olan kurkumin, iltihap önleyici, antioksidan ve eklem destekleyici etkileriyle dikkat çekiyor. Bu da yaşlı bireylerin artrit ağrılarını hafifletmesine, zihinsel fonksiyonlarını desteklemesine ve kalp sağlığını korumasına yardımcı olabilir. Ancak çoğu kişinin bilmediği çok önemli bir gerçek var. Zerdeçalın etkisi onu hangi besinlerle birlikte tükettiğinize bağlıdır. Yanlış besinlerle birlikte alındığında vücut zerdeçalın faydalarını neredeyse hiç ememez. Ama doğru besinlerle eşleştirildiğinde etkisi ve biyoyararlanımı önemli ölçüde artar. İşte bu yüzden bugün bu videoda genellikle göz ardı edilen çok kritik bir konuyu ele alıyoruz. Yaşlı bireylerin zerdeçalla birlikte asla tüketmemesi gereken 4 gıda ve etkisini artıran 4 besin. Eğer siz de zerdeçalı çorbalara, smoothie'lere veya çaylara ekleyerek eklem sağlığınızı iyileştirmeye ya da hafızanızı güçlendirmeye çalışıyor ama bir türlü sonuç alamıyorsanız işte eksik parça bu olabilir. Yaşlandıkça özellikle yağda çözünen bileşikler gibi bazı besinlerin emilimi doğal olarak azalır. Zerdeçalın diğer içeriklerle nasıl etkileşime girdiğini anlamak, etkisiz bir alışkanlıkla gerçek bir sağlık desteği arasındaki farkı yaratabilir. Pek çok yaşlı birey zerdeçalı iltihap ve bağışıklık desteği için zaten kullanıyor. Bu yüzden hangi kombinasyonların işe yaradığını ve hangilerinin faydayı sessizce yok ettiğini bilmek çok önemlidir. Bu rehber, doğal, güvenli ve etkili şekilde en fazla faydayı almanıza yardımcı olacak. Şimdi başlayalım. Zerdeçalla birlikte asla tüketilmemesi gereken ilk gıda, yani farkında bile olmadan emilimi ciddi şekilde azaltabilecek en kötü seçenekle başlıyoruz. Zerdeçalla tüketilmemesi gereken gıda 1. Süt ürünleri. Zerdeçal, doğal iyileştirici özellikleri sayesinde iltihapları azaltması, eklem ağrılarını hafifletmesi ve beyin sağlığını korumasıyla övülür. Ancak bu etkilerin önünde görünmeyen bir engel olabilir. Süt ve süt ürünleri. Bu nedenle özellikle zerdeçalın antiinflamatuar etkilerini artırmak isteyen yaşlı bireyler için süt ürünleri zerdeçalla asla eşleştirilmemesi gereken gıdalar arasında yer alır. Temel sorun, kazein adı verilen bir süt proteininden kaynaklanır. Kazein zerdeçalın etken maddesi kurkuminle bağ kurar ve bu bağ kurkuminin vücutta emilip dolaşmasını zorlaştırır. Yani zerdeçal kapsülü alıp üzerine süt içiyorsanız ya da zerdeçallı yemeklerinizi yoğurtlu soslarla servis ediyorsanız aslında kurkuminin büyük bir kısmının vücudunuza ulaşmasını engelliyor olabilirsiniz. Bu, özellikle sindirim sistemi yaşla birlikte yavaşlayan, enzim üretimi azalan veya kronik inflamasyonu olan yaşlı bireyler için daha da önemli bir detaydır. Zira bu bireyler zerdeçalı genellikle artrit ve hafıza sorunları gibi durumlar için kullanmaktadır. Ki bu alanlarda kurkumin oldukça etkili olabilir.
Ancak zerdeçal ağır süt ürünleriyle birlikte alındığında bu faydaları göstermesi mümkün değildir. Mahir, 79 yaşında emekli bir itfaiyecidir ve Bursa'da yaşamaktadır. Sabah kahvaltısında yulaf lapasına zerdeçal ekliyor, yanında da süt ve bolca süzme yoğurt tüketiyordu. Bu rutini diz ağrısına iyi gelsin diye başlatmıştı. Aylar geçmesine rağmen ağrılarında bir değişiklik görmeyince mahalle sağlık ocağındaki diyetisyen ona süt ürünlerini kesmesini önerdi. Mahir Bey inek sütünü badem sütüyle, yoğurdu ise ceviz ve muz gibi alternatiflerle değiştirdi. Sonuç, birkaç hafta içinde sabahları daha rahat kalkmaya başladı ve sindirimi de düzeldi. Elbette tüm süt ürünleri zararlı değildir. Doğru zamanda, zerdeçalsız öğünlerde ölçülü olarak tüketildiğinde bazı yaşlı bireyler için dengeli bir diyetin parçası olabilirler. Ancak eğer zerdeçalı düzenli olarak alıyorsanız, onu sütle karıştırmak ya da ardından yoğurt, peynir gibi ürünler tüketmek, kurkuminin biyoyararlanımını ciddi biçimde azaltabilir. Kısaca, zerdeçalın etkilerini maksimuma çıkarmak istiyorsanız, aynı öğünde süt ürünüyle birlikte almayın. Onun yerine badem, Hindistan cevizi veya yulaf sütü gibi bitkisel alternatifleri tercih edin. Ayrıca sağlıklı yağlar ve karabiber gibi emilimi artıran içeriklerle zerdeçalı eşleştirmek çok daha etkili olacaktır. Bu konuyu zerdeçalın gücünü artıran besinler bölümünde ayrıntısıyla ele alacağız. Zerdeçalla tüketilmemesi gereken gıda 2. Şekerli yiyecekler. Yaşlı bireylerin zerdeçalla birlikte asla tüketmemesi gereken yiyeceklerin başında şekerli besinler gelir. Zerdeçal, özellikle de içindeki kurkumin maddesi, güçlü iltihap, önleyici ve antioksidan özelliklere sahiptir. Ancak bu baharatı rafine şeker içeriği yüksek gıdalarla birlikte tüketmek tüm bu faydaları ciddi şekilde baltalayabilir. Zerdeçalı eklem ağrılarını azaltmak, zihinsel fonksiyonları desteklemek veya bağışıklığı güçlendirmek amacıyla kullanmak isteyen ileri yaştaki bireyler için bu kritik bir kombinasyon hatasıdır. Çünkü işin özü şu, rafine şeker iltihap yapar. Yani zerdeçalın azaltmaya çalıştığı problemi aslında artırır. Pasta, şekerli kahvaltılık gevrekler, bisküviler veya meyve suyu gibi şekerli yiyecekler tüketildiğinde vücutta kan şekeri hızla yükselir ve ardından sitokin gibi iltihap artırıcı bileşikler salgılanır. Bu yalnızca eklemleri değil, kurkuminin emilimini ve metabolizmasını da sekteye uğratır. Böylece vücut, zerdeçalın şifalı özelliklerinden gerektiği gibi faydalanamaz. Daha da endişe verici olanı, aşırı şeker tüketimi bağırsak sağlığını bozar. Oysa sağlam bir bağırsak yapısı, besinlerin emilimi için hayati öneme sahiptir.
Bağırsak duvarı zayıflamış veya mikrobiyotası dengesiz bir vücut, zerdeçalı yeterince işleyemez ve bu da sağlıklı bir alışkanlığı boşa giden bir ritüele dönüştürür. Leman, 81 yaşında emekli bir çiçekçidir ve Ankara'da yaşamaktadır. Leman Hanım her sabah zerdeçal kapsülü alıyordu. Ancak kahvaltısı genellikle tarçınlı çörek ve portakal suyundan oluşuyordu. Ne kadar düzenli kullansa da 2 ay boyunca eklem ağrılarında hiçbir değişim hissetmedi. Ta ki beslenme uzmanı olan kızı kahvaltısındaki şeker oranına dikkat çekene kadar. Leman Hanım çöreği tam tahıllı avokadolu ekmekle değiştirdi ve sadece 3 hafta içinde farkı hissetmeye başladı. Daha az sabah tutukluğu, daha iyi bir ruh hali. Pek çok yaşlı birey sadece zerdeçal kullanmanın yeterli olduğunu düşünür. Oysa zerdeçal duyarlı bir bileşiktir ve şeker yüklü gıdalarla birlikte alındığında biyoyararlanımı keskin şekilde düşer. Yani antiinflamatuar, antioksidan ve beyin dostu etkiler neredeyse tamamen bloke olur. Özetle, eğer zerdeçalı günlük sağlık rutininizin bir parçası olarak kullanıyorsanız, onu çörek, pankek, şekerli çay gibi rafine karbonhidrat ve şeker içeren gıdalarla eşleştirmekten kaçının. Bunun yerine sağlıklı yağlar ve lif açısından zengin doğal gıdaları tercih edin. Bunların hangileri olduğunu birazdan zerdeçalın etkisini artıran gıdalar bölümünde detaylıca anlatacağız. Zerdeçalla tüketilmemesi gereken gıda 3. Rafine bitkisel yağlar. Zerdeçal, antiinflamatuar özellikleri sayesinde artrit, kalp damar sorunları ve hafıza problemleri ile mücadele eden yaşlı bireyler arasında oldukça popülerdir. Ancak onu yemeklerinize eklerken kullandığınız yağın türü bu baharatın size fayda mı sağlayacağını yoksa zarar mı vereceğini belirleyebilir. Özellikle soya yağı, mısır yağı, ayçiçek yağı ve kanola yağı gibi rafine bitkisel yağlar zerdeçalla birlikte tüketilmemesi gereken en kötü seçenekler arasındadır. Çünkü bu yağlar genellikle yüksek miktarda omega-6 yağ asitleri içerir. Omega-6 dengelenmediği zaman vücutta kronik iltihabı körükler. Yaşlandıkça zaten artan iltihap düzeyleri bu tür yağlarla daha da kötüleşebilir. Eklem ağrıları şiddetlenir, tansiyon yükselir, kan şekeri dengesi bozulur. Asıl sorun şu: zerdeçal iltihabı azaltmaya çalışırken bu yağlar onu artırır. Yani zerdeçal ne kadar çabalarsa çabalasın, bu yağlarla birlikte alındığında etkisi ya azalır ya da tamamen yok olur. Bedriye Hanım 76 yaşında emekli bir müzik öğretmenidir ve Eskişehir'de yaşamaktadır. Sebze yemeklerine zerdeçal ve sarımsak eklemeyi çok seviyordu. Ancak bunları ayçiçek yağıyla soteliyordu. Bu sağlıklı bir seçim olduğunu sanırken romatoloji doktoru ona kullandığı yağın ağrılarını tetikliyor olabileceğini söyledi.
Bedriye Hanım yağı zeytinyağı ve sade yağ ile değiştirdi. Sonuç? Birkaç hafta içinde ellerinde daha fazla esneklik ve daha az ağrı hissetmeye başladı. Unutmayın, bu zararlı yağlar yalnızca yemek pişirirken değil, hazır salata sosları, işlenmiş atıştırmalıklar ve hatta sağlıklı olarak pazarlanan bazı ürünlerin içinde de bulunur. Yani zerdeçalı sadece nasıl pişirdiğiniz değil, neyle birlikte yediğiniz de önemlidir. Özetle, zerdeçalın faydalarından maksimum düzeyde yararlanmak istiyorsanız, rafine bitkisel yağlardan kaçının. Bunların yerine sızma zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı veya avokado yağı gibi sağlıklı yağlar kullanın. Bu yağlar yalnızca zerdeçalın emilimini artırmakla kalmaz. Aynı zamanda iltihapla savaşan dost yağlardır. Kısacası kullandığınız yağ ya zerdeçalı etkisizleştirir ya da onu vücudun iyileşme gücüne dönüştürür. İleri yaşlardaki bireyler için ağrıyı azaltmak ve direnci artırmak istiyorsanız ucuz ve işlenmiş yağları bırakın. Doğanın sunduğu saf yağları tercih edin. Zerdeçalla tüketilmemesi gereken gıda 4. Çiğ turpgiller, brokoli, karnabahar, lahana ve bereli. Zerdeçal, eklem sağlığı, beyin fonksiyonları ve iltihapla mücadele için tercih edilen mucizevi bir baharattır. Ancak en sağlıklı yiyecekler bile yanlış zamanlamayla bir araya geldiklerinde beklenmeyen sorunlara yol açabilir. Özellikle çiğ olarak tüketilen brokoli, karnabahar, lahana, kale ve Brüksel lahanası gibi turpgiller zerdeçalın faydalarını sessizce azaltabilir. Bu sebzeler kendi başlarına elbette çok sağlıklıdır. Ancak çiğ şekilde zerdeçalla birlikte tüketildiklerinde içerdikleri lif ve bazı doğal bileşikler özellikle yaşlı bireylerde kurkuminin biyo yararlanımını düşürebilir. Neden mi? Çünkü bu sebzeler yüksek miktarda lif ve bazı kükürtlü bileşenler, örneğin glukosinolatlar içerir. Bu maddeler bağırsak enzimlerini etkileyebilir, sindirimi yavaşlatabilir. Bu da özellikle sindirimi yaşla birlikte yavaşlayan bireylerde zerdeçalın etkili bir şekilde parçalanmasını ve emilmesini zorlaştırır. Ayrıca bu sebzelerdeki çözünmeyen lifler, zerdeçaldaki yağda çözünen kurkumin gibi maddelere bağlanıp onları sindirim sisteminden atabilir, emilmeden vücuttan çıkmalarına neden olabilir. Latife Hanım, 80 yaşında emekli bir dil terapisti olup Tekirdağ'da yaşamaktadır. Hafızasını güçlendirmek ve iltihabı azaltmak için diyetine zerdeçal eklemeye başlamıştı. Her gün öğle salatasına zerdeçal serpiştiriyordu. Ancak bu salata genellikle çiğ kale, rendelenmiş lahana ve çiğ karnabahar içeriyordu. Ne yazık ki tüm bu çabaya rağmen herhangi bir fayda göremedi. Katıldığı bir yaşlı bakım merkezindeki beslenme seminerinde çiğ turpgillerin zerdeçal emilimini engelleyebileceğini öğrendi.
Bunun üzerine sebzeleri hafifçe buharda pişirerek tüketmeye başladı ve zerdeçalı sıcak kinoa ve zeytinyağı ile eşleştirdi. Bir ay sonra daha az sabah tutukluğu ve kitap kulübü toplantılarında daha net bir zihinle fark yarattı. Bu demek değildir ki turpgil sebzeler zararlıdır. Aksine vitaminler, mineraller ve antioksidanlar açısından oldukça zengindirler. Ancak zerdeçal ile birlikte tüketildiğinde, özellikle çiğ olduklarında sindirimi zorlaştırarak kurkuminin etkisini sınırlandırabilirler. Sonuç olarak zerdeçaldan tam verim almak isteyen yaşlı bireyler için turpgil sebzeleri buharda pişirerek, hafifçe kavurarak ya da fırınlayarak tüketmek en doğrusudur. Bu yöntemlerle hem sebzelerin faydaları korunur hem de zerdeçal vücutta ihtiyaç duyulan yerlere ulaşabilir. Buraya kadar zerdeçalla birlikte tüketilmemesi gereken 4 gıda grubunu inceledik. Şimdi sıra tüketilebileceklerde. Zerdeçalla mutlaka tüketilmesi gereken gıda 1. Karabiber. Zerdeçal, altın sarısı rengiyle adeta bir doğa mucizesidir. Ancak doğru eşlikçi olmadan bu şifa kaynağının büyük kısmı vücuttan emilmeden geçip gider. İşte tam bu noktada devreye giren mucizevi yardımcı karabiber. Karabiber sadece yemeklere tat katmaz, içeriğindeki piperin adlı güçlü bileşik sayesinde zerdeçalın etken maddesi olan kurkuminin emilimini binlerce kat artırır. Bu nedenle karabiber özellikle yaşlı bireyler için zerdeçalı daha etkili hale getiren en önemli tamamlayıcıdır. Neden bu kadar önemli? Çünkü kurkumin tek başına çok zor emilen bir maddedir. Araştırmalar vücuda kurkumini tek başına verdiğimizde %1'den daha azının emilebildiğini gösteriyor. Ancak çok az miktarda piperin, karabiber ile birlikte alındığında bu emilim oranı %2000'e kadar çıkabiliyor. Evet, yanlış okumadınız ise bu fark zerdeçalı etkisiz bir baharattan eklem ağrılarını hafifleten, zihinsel berraklık sağlayan güçlü bir anti-inflamatuara dönüştürüyor. Örnek vaka. Rasim, 77 yaşında emekli olarak İzmir'de yaşıyor. 6 ay boyunca her gün zerdeçal kapsülü almasına rağmen diz ağrılarında bir gelişme göremedi. Bir sağlık seminerinde karabiberin rolü hakkında bilgi edindi. O akşamdan itibaren zerdeçallı mercimek çorbasına taze çekilmiş karabiber eklemeye başladı. Sadece 2 hafta içinde sabahları dizlerindeki tutukluk azaldı. Artık zerdeçalı ne şekilde alırsa alsın yanına mutlaka karabiberi ekliyor. İşin güzel yanı fazla miktarda karabibere gerek yok. Sadece bir tutam karabiber, zerdeçallı yemek, çay ya da altın süt karışımınıza eklendiğinde işini yapar. Hatta bal ve limonlu zerdeçal çayına dahi karıştırabilirsiniz. Özetle, karabiber, zerdeçalın tüm potansiyelini ortaya çıkaran anahtardır. Özellikle yaşlı bireyler için hareket kabiliyeti, zihinsel netlik ve bağışıklık dayanıklılığı söz konusuysa bu iki baharatın birlikte kullanımı bir zorunluluktur. Ve en güzeli, uygulaması kolay, etkisi büyük. Zerdeçalla.
Mutlaka tüketilmesi gereken gıda 2. Sağlıklı yağlar. Zerdeçal dışarıdan ne kadar parlak görünse de asıl mesele onu vücuda nasıl kazandırdığınızla ilgilidir. Özellikle eklem ağrılarını hafifletmek, beyin sağlığını korumak veya iltihapları azaltmak isteyen yaşlı bireyler için zerdeçalın işe yarayıp yaramayacağı yanında yağ olup olmamasına bağlıdır. Çünkü zerdeçalın etken maddesi kurkumin yağda çözünen bir bileşiktir. Yani vücudunuzun onu düzgün emebilmesi için bir miktar sağlıklı yağ ihtiyacı vardır. Kapsül şeklinde ya da sadece sıcak suyla alınan zerdeçal genellikle bağırsakta yeterince emilmeden vücuttan atılır. Ancak yanında bir çay kaşığı sağlıklı yağ varsa bu yağ kurkuminin bağlanacağı bir taşıyıcı olur ve onu sindirim sisteminizden kana taşıyarak asıl hedefi olan dokulara ulaştırır. Bu durum yaşlandıkça sindirim sisteminin yavaşlaması ve birçok yaşlının hala yağsız beslenme alışkanlıklarını sürdürmesi nedeniyle daha da kritik hale gelir. Oysa doğru türdeki sağlıklı yağlar yalnızca zerdeçala yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda beyni besler, hormonları dengeler, iltihabı azaltır ve genel sağlığı destekler. Emine, 74 yaşında, emekli bir pastacı ve Antalya'da yaşıyor. Zerdeçalı aylarca çorbasına ve çayına eklemişti ama ne eklem ağrılarında ne de zihinsel bulanıklığında kayda değer bir değişim olmamıştı. Bir gün yerel kütüphanede izlediği bir sağlık videosundan sonra zerdeçalı önce zeytinyağıyla kavurmayı denedi. Ayrıca zerdeçallı yumurtasına birkaç dilim avokado eklemeye başladı. Sadece bir ay içinde sabah tutukluğu azaldı ve geceleri daha rahat uyumaya başladı. Buradaki püf noktası, kaliteli yağlar ve ölçülü kullanım. Büyük miktarlara gerek yok. Bir çay kaşığı zeytinyağı ya da birkaç dilim avokado, zerdeçaldan maksimum fayda almanız için yeterlidir. Üstelik bu yağlar, önceki bölümlerde bahsettiğimiz zararlı rafine yağlardan farklı olarak kalp dostu yağlardır ve yaşlı bedenler için son derece destekleyicidir. Sonuç: sağlıklı yağlar yaşlı bireyler için yalnızca güvenli değil, zerdeçalla birlikte alındığında adeta zorunludur. Zerdeçalı ister çorbanıza, ister içeceğinize ekleyin. Yanına mutlaka bir miktar sağlıklı yağ ekleyin. Bu küçük ama etkili değişim, zerdeçalın size gerçek fayda sağlamasını mümkün kılar. Zerdeçalla mutlaka tüketilmesi gereken gıda. 3. Zencefil. Zerdeçalın şifa etkilerini artırmak söz konusu olduğunda pek az gıda zencefil kadar uyumlu ve etkili çalışır. Bu iki kök yüzyıllardır geleneksel tıpta birlikte kullanılmıştır ve artık modern bilimde bu ikilinin gücünü doğrulamaktadır. Zerdeçal ve zencefil, yaşlı bireylerin karşılaştığı eklem ağrısı, sindirim sorunları ve yaşa bağlı iltihaplanma gibi konularda birlikte güçlü bir destek sunar. İkisinin de içinde farklı biyoaktif bileşikler vardır. Zerdeçalda kurkumin, zencefilde ise gingerol bulunur.
Bu maddeler her biri kendi başına antioksidan ve antiinflamatuar özellikler taşır. Ancak birlikte alındıklarında etkileri sadece toplanmaz, çarpan etkisiyle artar. Zencefil kan dolaşımını hızlandırır, mide zarını rahatlatır ve bulantıyı azaltır. Zerdeçal ise hücreleri oksidatif stresten korur ve bağışıklık sisteminin aşırı tepkilerini yatıştırır. Bu birleşim yaşlı bireyler için daha az tutukluk, daha az şişkinlik, daha güçlü bağışıklık sistemi anlamına gelebilir. Üstelik zencefil sindirim enzimlerini de uyarır. Bu da kurkuminin hem daha etkili emilmesine yardımcı olur, hem de zerdeçalı midesi hassas olan bireyler için daha tolere edilebilir hale getirir. Hakkı Bey, 79 yaşında, emekli bir vergi şefi ve Trabzon'da yaşıyor. Sabahları eklem sertliği ve zaman zaman hazımsızlık yaşayan Hakkı Bey, her gün zerdeçallı sıcak çay içmeye başlamıştı. Bir arkadaşı ona birkaç dilim taze zencefil eklemesini önerdi. Sadece 2 hafta içinde ellerindeki şişlik azaldı ve çay artık ona mide bulantısı yapmaz oldu. Şimdi gece yatmadan önce zerdeçallı zencefilli çayını içmeden uyumuyor. Zerdeçal ve zencefili bir araya getirmek son derece basit ve esnektir. Çorba ya da sebze yemeklerine birlikte rendeleyebilirsiniz. Sıcak suyla demleyip çay yapabilirsiniz. Smoothie içine karabiber ve sağlıklı yağla birlikte ekleyebilirsiniz ya da zerdeçallı altın süt karışımınıza toz zencefil katabilirsiniz. En iyi etkiyi almak için taze zencefil kullanmak önerilir çünkü içindeki gingerol miktarı daha yüksektir. Ancak taze zencefil yoksa şekersiz ve katkısız toz zencefil de gayet işe yarar. Sonuç olarak zencefil, zerdeçalı tamamlayan en güçlü doğal destekçilerden biridir. Özellikle eklem sağlığı, sindirim ve iltihap kontrolü arayan yaşlı bireyler için bu ikili hem yumuşak hem de etkili bir sinerji yaratır. Zerdeçalla mutlaka tüketilmesi gereken gıda 4. Hindistan cevizi sütü. Zerdeçalın tüm sağlık potansiyelini ortaya çıkarmak istiyorsanız, özellikle sıcak içeceklerde ya da konforlu yemeklerde, Hindistan cevizi sütü tercih edebileceğiniz en güçlü ve yaşlı dostu eşlikçilerden biridir. Bu süt yalnızca kremamsı doku ve doğal bir tatlılık kazandırmakla kalmaz. Aynı zamanda zerdeçalın içeriğindeki yağda çözünen kurkumin maddesinin emilimini sağlayan sağlıklı yağlar içerir. Bu nedenle Hindistan cevizi sütü özellikle iltihap, sindirim ve sinir sistemi sağlığına odaklanan yaşlı bireyler için mükemmel bir eşleşme sunar. Kurkuminin etkin emilimi için yağ gerekir. Hindistan cevizi sütü ise doğal olarak orta zincirli trigliseritler içerir. Bu yağlar vücut tarafından kolayca sindirilir ve enerjiye çevrilir. Aynı zamanda kurkumin için etkili bir taşıyıcı sistem görevi görür. Yani kurkuminin mide ve bağırsaktan emilmeden geçip gitmesini önler.
Hindistan cevizi sütü aynı zamanda laktoz içermez, bitkisel kaynaklıdır. Antiinflamatuar özellik gösterir, mideyi rahatlatır. Bu da onu özellikle laktoz intoleransı olan ya da asit reflü yaşayan yaşlı bireyler için ideal bir seçenek haline getirir. Özellikle altın süt gibi sıcak zerdeçallı içeceklerde inek sütüne karşı sağlıklı bir alternatif sunar. Leyla Callıhan, 75 yaşında emekli bir kütüphaneci ve Edirne'de yaşamaktadır. Her gece yatmadan önce zerdeçallı altın süt içmeye başlamıştı. Ancak yağsız inek sütü kullanıyordu ve bir türlü fayda görememişti. Kızı ona tam yağlı Hindistan cevizi sütü ve biraz da karabiber eklemesini önerdi. Sonuç? Derin uyku, sabahları daha az tutukluk ve sindirimde rahatlama. Şimdi altın süt, Leyla Hanım'ın her akşamki vazgeçilmez keyfi olmuş durumda. Hazırlamak çok basit. Bir su bardağı şekersiz, tam yağlı Hindistan cevizi sütünü ısıtın, yarım çay kaşığı zerdeçal ekleyin. Bir tutam karabiber, isteğe bağlı olarak biraz zencefil veya tarçın katın, hafifçe kaynatın ve isterseniz az miktarda bal ile tatlandırın. Ayrıca Hindistan cevizi sütünü smoothielerde, çorbalarda, yulaf lapalarında veya körili yemeklerde de kullanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey, şekersiz ürünleri tercih edin. Çünkü bazı paketli çeşitlerde gizli şeker bulunabilir. Kullanım öncesi kutuyu çalkalamak da önemlidir. Çünkü yağ ve su kısmı ayrılmış olabilir. Özetle, Hindistan cevizi sütü yalnızca lezzetli ve yumuşak içimli bir baz değildir. Aynı zamanda zerdeçalın işini yapabilmesi için gereken besinsel köprüdür. Zerdeçalı ağrıyı azaltmak, zihni berraklaştırmak ve bağışıklığı güçlendirmek için kullanıyorsanız, onu Hindistan cevizi sütüyle eşleştirmek hem keyifli hem de etkili bir yoldur. Zerdeçal, yaşlanma sürecini daha sağlıklı ve rahat geçirmek için elimizdeki en değerli doğal araçlardan biri. İltihabı azaltmaktan eklem rahatlığını desteklemeye, zihinsel fonksiyonları güçlendirmekten sindirim sağlığını desteklemeye kadar birçok fayda sağlar. Tüm bu faydaların kaynağı olan kurkumin adlı bileşik aslında vücudun dengesini yeniden kurmasına yardımcı olur. Ancak bugün öğrendiğimiz üzere zerdeçal tek başına mucize yaratmaz. Onun etkisi neyle birlikte tüketildiğine doğrudan bağlıdır. Bazı masum görünen seçimler aslında zerdeçalın emilimini sessizce engeller. Bazı gıdalarsa onun etkisini katlayarak artırır. Altın yıllar olarak inandığımız şey şu: hayatınızda yapacağınız küçük ayarlamalar sağlığınızda büyük değişimler yaratabilir. Zerdeçal kullanmak tek başına yeterli değildir. Onu vücudunuzun nasıl işlediğini anlayarak, doğru besinlerle birleştirerek gerçek faydaya dönüştürebilirsiniz. Şimdi size soruyoruz. Gerçekten zerdeçaldan en iyi şekilde yararlanıyor musunuz? Küçük bir değişimle büyük bir fark yaratabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Eğer bugün burada yeni bir şey öğrendiyseniz lütfen bizimle paylaşın. Sizi en çok şaşırtan besin eşleşmesi hangisiydi? Denemeyi düşündüğünüz kombinasyon hangisi? Beğendiyseniz bu bilgileri başkalarıyla paylaşmayı, sayfamızı takip etmeyi ve ilerleyen videolar için abone olmayı unutmayın. Çünkü doğru bilgi ve doğru eşleştirmelerle sağlığınız en az zerdeçal kadar parlak olabilir.